Merhaba arkadaşlar, Faruk ve kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk.
Ben Mustafa.
Bugün sizlerle birlikte Coca-Cola ve Oplis'i deneyeceğiz bakalım. Coca-Cola'mız zaten çok tatlı.
Herkes biliyordur bunu.
Bu da çok naneli zaten. Nane var içinde. Nane
Böyle biliyorsunuz.
Ulan çok çişim geldi ya.
Atalım bir tanesine, ne olacağını görelim.
Hepsini at. Hepsini at.
Abi çok çişim geldi ama ha.
Biraz
Ay biraz köpürledi. Doldur doldur içine.
Obo. Keşke abim çekseydi.
Arkadaşlar çok olmadı.
belki daha bitmedi. Hepsini dolduralım.
Abi sen tut ya, çok çişim geldi.
Ya ne diyorsun Mehmet? Gerizekalı içine etti ya. Çişim geldi diyor. Şimdi kapağını kapat.
Olması bekle kapatayım. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım. Bir dakika.
Bekle ver.
Bekle. Çalkalayalım. Dur biraz da ben çalkalayacağım. Bekle.
Arkadaşlar.
Gördünüz.
Evet.
Hmm.
Beklemedi. Biz onu yaparken o beklemedi bizi. <laughs> Patladı.
Dur bir dakika, ben bir şey daha deneyeceğim.
Patladı.
Onu da at.
Bekle onu da. O bizi beklemedi. Çoktan patladı.
<laughs> Bence de koydum.
Buraya bak.
İçinde hala var.
Uzaklaşalım. Hadi.
Tamam yeter lan yeter. Tamam lan tamam.
Çok yapamadım başta. Nerede?
Ya koy lan.
Olmadı galiba. Oldu lan.
Evet resmen kahve akıyormuş gibi. Bir tadına bakmak istiyorum bakalım nasıl. Bayağı bir köpük çıktı içinden gördüğünüz gibi. Bakın.
Biraz çirkin olmuştur.
Ay kolanın hep tadı gitti. Hiç tadı kalmamış. Ne sen bak istiyorsan.
Bilmiyorum, çok endişeliyim şu an. Kolanın tadını biliyorum ben de. Herkes gibi ben de biliyorum.
Aynen herkes kolanın tadını bilir zaten.
Öf, biraz garip.
Kokusundan bile şey
Ya kokusu biraz var da nane var hep. Biraz değişmiş tadı.
çok değişik bir tadı var. Evet. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bakalım lan.
O da açık. Kapat demediniz.